Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Nulls Brawl nasıl kolay yoldan indirilir onu göstereceğim. Burada Happy Mod adlı bir tane uygulama var ya. Evet, o ilk önce uygulamayı indiriyoruz. Onu indirmesi çok kolay. Burada Happy Mod indire basıyoruz. Sonra Happy Mod adlı bir tane site var. Oradan şimdi indire basıp Happy Mod'u indiriyoruz. İndirdikten sonra zaten dosyalardan kuruyabiliyorsunuz. Şimdi uygulamamıza giriyoruz. Burada Brawl Stars yazıyoruz. Evet arkadaşlar, burada Brawl Stars yazıyor ama e, indirdiğimizde Nulls Brawl olarak gözüküyor. Evet, burada gö zaten ben önceden indirmiştim. İndiriyorsunuz buradan. İndirmeye başla, karşınıza reklam çıkartıyor. Sonra o reklamı geçip indiriyorsunuz. Sonra burada indiriliyor da gösteriliyor zaten. Yani ne kadar indirildiğini gösteriyor. İndirildiğinde de burada kura basıyorsunuz ve uygulamanızı kuruyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoya elli like gelirse troll videosu gelecek. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.